Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle Fukuyama'nın sürekli barış söylemi pek de uzun sürmedi. Aksine Huntington'ın adeta senaryo yazarcasına dünyada fay hatları boyunca yeni savaşların ve çatışmaların çıkacağı kehaneti karabasan gibi çöktü. Zaten Soğuk Savaş sona ererken Amerika ve müttefiklerinin Körfez krizi vardı. Bunu takiben dağılan Yugoslavya'da, Bosna Hersek'te soykırım derecesinde kıyımlar yaşandı. Bunu Kosova'daki daha düşük yoğunluklu çatışmalar izledi. Kuzey Kafkasya'da ise Çeçenler bağımsızlıkları için Dudayev'in liderliğinde Ruslarla mücadeleye tutuşmuşlardı. Milenyuma girilirken on bir Eylül iki bin bir'de New York'taki İkiz Kulelere ve Savunma Bakanlığı'na intihar saldırıları düzenlendi. Soğuk Savaş sonrası adeta dokunulamaz saydıkları ülkelerine gerçekleşen saldırılar neticesinde Amerikan kamuoyu şoka girmişti. El-Kaide'nin üstlendiği bu terör faaliyetleri üzerine dünya çapında küresel teröre karşı seferberlik başlatıldı. Tüm uluslararası uçuşlara açık havaalanları ve limanlarda çok sıkı güvenlik önlemleri yürürlüğe girdi. Doğu Akdeniz'de Süveyş kanalından Avrupa'ya yönelik şüpheli gemilerde terörist veya kaçak silahları araştırmak üzere NATO bünyesinde Aktif Çaba adlı Türkiye'nin de yer aldığı çok uluslu bir görevin icrasına başlandı. George W. Bush yönetimi, El-Kaide elebaşlarına yardım ve yataklık yapmakla suçladığı Taliban hükümetinden olayın faillerini istedi. Ama Taliban reddetti. Bunun üzerine Amerika ve müttefik ülkelerin kuvvetleri Aralık iki bin bir sonunda Afganistan'a indiler. Taliban çekilince de yerine Amerika'nın istekleri doğrultusunda yeni yönetimler kuruldu. Afganistan'ı takiben Amerikan Dışişleri Bakanı Colin Powell, iki bin üç yılı başlarında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda adeta tüm dünyanın gözünün içine baka baka yalan söyleyerek Irak'ta kitle imha silahlarının yerlerini slaytlar halinde gösterdi. Neticede yirmi Mart iki bin üçte Amerika ve yandaşları Almanya ve Fransa'ya rağmen Irak'a girdiler. Ama Irak'ta iddia edilen silahların olmadığı anlaşıldı. Fukuyama'nın özlemi, Soğuk Savaş'ın bitmiş olmasına rağmen bir türlü gerçekleşememiş, aradan on iki yıl geçmeden iki kutuplu denge halinin bile Amerika'nın tek kutuplu düzensizliğinden daha istikrarlı olduğu anlaşılmıştı.
Irak işgaliyle Saddam Hüseyin'in Sunni Baas rejimi yerine Şii ağırlıklı hükümetler kuruldu. Cumhurbaşkanı ise Amerikan yöneticilerinin onlar soframızın en iyi yerinde oturmayı hak ediyorlar dedikleri Iraklı Kürtler arasından seçiliyordu. Şii yönetimlere rağmen Amerikan işgaline karşı ilk direnenler Iraklı Şiilerdi. Daha sonra da Saddam yanlıları, Amerika karşıtları ve radikal Sunnilerden oluşan gruplar, Amerika ve yeni kurulan Irak güvenlik güçlerine karşı mücadele başlattılar. Bu arada Amerika'nın Powell'dan sonraki Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın ortaya attığı Büyük Orta Doğu Projesi, çoğunlukla Amerika'nın Orta Doğu'ya demokrasi getireceği şeklinde yorumlandı. Ama gerçekte Amerika'nın çıkarları için bölgeye yerleşmesinin bahanesiydi. Amerika'nın Irak müdahalesi, İsrail'in rahatça at oynatmasına fırsat verdi. Ancak Ağustos iki bin altıda Lübnan'daki Şii Hizbullah-İran çatışmasında İran kaynaklı füzeler İsrail yerleşim yerlerini hedef alınca yapılan ateşkesle İsrail ilk kez girdiği bir savaştan galip gelemeden ayrılmıştı. Ağustos iki bin sekizde Güney Osetya'ya karşı orantısız güç kullandığı iddiasıyla Rusya Gürcistan'a girdi. NATO ülkeleriyle bölgeye üşüşen Amerika, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni delmeye çalıştı. iki bin sekiz sonlarında İsrail füzelerle Gazze şeridine karadan, havadan ve denizden yirmi iki gün boyunca saldırdı. otuz bir Mayıs iki bin on tarihinde İsrail kuvvetleri abluka uygulanan Gazze şeridi rotasındaki Mavi Marmara gemisine karasularının yetmiş ila seksen mil mesafesinde sabah alacakaranlığında baskın yaparak gemiyi ele geçirip dokuz sivili katletti. Orta Doğu'da İsrail'in devlet terörüne karşı Filistinlilerin zayıf direnişi sürerken, İsrail-İran gerilimi sınırlı hava harekatı kehanetleri altında yükseliyor ama gerçekleşmiyordu. iki bin on yılı sonlarında işsiz bir üniversite öğrencisinin kendisini yakmasıyla Tunus'ta insanlar Arap Baharı adı verilen gösterilerle sokağa döküldüler. Masum olmayan yöneticilerine karşı sürdürülen protestolar Libya, Mısır ve Suriye'ye de sıçradı. Tunus ve Mısır'da yöneticiler alaşağı olurken NATO ülkelerinin askeri müdahaleleriyle Libya parçalandı. Bahreyn ve Yemen'de de Arap Baharı başladı. Bahreyn'deki çalkantı, Körfez ülkelerinin destekleriyle durdurulurken, Yemen'deki Arap Baharı, Şii Husilerle Sunni yönetimin çatışmalarına sahne oldu.
Husilerin arkasında İran, Sunni Yemen yönetiminin yanında Katar hariç Körfez ülkelerinin desteği vardı. Suriye'de başlayan rejim karşıtı gösteriler de iç savaşa dönüştü. iki bin on üçten itibaren Irak'ta gelişen DAEŞ de savaşa katıldı. iki bin on dört yazından itibaren ise Avrupa ve Amerika'dan yabancı terörist savaşçılar DAEŞ'e katılarak bölgeye doluşmaya başladılar. Esed rejiminin giderek Akdeniz kıyılarına sıkışmasıyla Suriye'nin parçalanacağı konuşulduğu gibi Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıktığı da ileri sürülüyordu. DAEŞ, Türkiye'ye de zarar vermeye başlamış, hatta yirmi dört Kasım iki bin on beşte Hatay'da sınırı geçen bir Rus uçağının düşürülmesi üzerine Rusya ile Türkiye oldukça gerilimli bir atmosfere girmişlerdi. Aynı dönemde Amerika'da DAEŞ ve rejim kuvvetlerine karşı daha önce Özgür Suriye Ordusu elemanları için başlattığı Eğit Donat programını ÖSO'dan verim alamayınca P K K terör örgütünün Suriye uzantısı P Y D Y P G ile Suriye Demokratik Güçleri adı altında icra etmeye başladı. Bu gelişmelerin hemen yakınındaki Karadeniz de karışmaya başladı. Rusya, Ukrayna krizi, Ukrayna'yı karıştırırken Kırım'ın ilhakıyla Rusya'nın emperyal dürtülerinin canlandığı düşüncesiyle Avrupa endişelendi. Bölgede küresel güçler arasında yeni oyunların sahneye konulmasına zemin hazırladı. Aynı dönemde çözüm süreciyle sonuç alamayan Türkiye, Suriye'ye yakın yerleşim yerlerinde şehir yapılanması kuran ve iki bin on beş Temmuz itibarıyla terör şiddetini hendek ve barikatlar kurmak suretiyle şehir merkezlerine taşıyan P K K'ya karşı hendek operasyonları gerçekleştirmiştir. Operasyon sırasında teröristlerin üstünde Amerikan silahları ele geçirilmiştir. iki bin on altıda Amerika'nın S D G ve Y P G'ye verdiği eğitim ve silah desteği artarken, on beş Temmuz iki bin on altıda Türkiye'de FETÖ darbe girişimi yaşandı. FETÖ elebaşının takımı ya Amerika'ya sığındı ya da Almanya ve Yunanistan'a. Bu gelişmeler üzerine Türkiye'de çeşitli kesimlerden Üçüncü Dünya Savaşı vesayet savaşı şeklinde icra ediliyor şeklinde kehanetler yükseldi. Türk Silahlı Kuvvetleri ÖSO'yla birlikte yirmi üç Ağustos iki bin on altıda Suriye'nin kuzeyine girdi. Görünürdeki hedef DAEŞ olmakla beraber Suriye'nin kuzeyinden Akdeniz'e uzanacak terör koridorunu önlemekti. Bu harekat Esed rejimi, Rusya ve Amerika'nın hoşuna gitmedi. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri ve Özgür Suriye Ordusu hedefteki El Bab'ı ele geçirdi. Tabii terör koridoru da büyük darbe yedi. Türkiye İdlib'de askeri kontrol noktaları için Rusya ile anlaştı. Ardından Afrin'e Zeytin Dalı Harekatı'yla girerek bölgedeki P K K Y P G'li teröristleri Tel Rifat'a kadar püskürttü.
Rusya'ya rağmen yapılan bu harekattan bir süre sonra bu defa Amerika'ya rağmen Fırat'ın doğusundaki Barış Pınarı Harekatı'yla P K K Y P G güneye püskürtüldü. Böylece Suriye'nin kuzeyindeki terör koridoru riski azalırken Amerika'nın da Y P G'ye desteği DAEŞ'le mücadele adı altında artarak devam etti. Amerika ve Trump'ın başkanlığı döneminde Rahip Brunson krizi yaşandı. Duruşmada salı verilmediği gerekçesiyle Türkiye'ye Amerika yaptırımları uygulanınca Türk lirası, dolar ve euro karşısında yüzde yetmişlere varan kayıplar yaşadı. O günlerde Amerika Türkiye'ye saldırır mı diye soranlara verilen cevap şuydu: Amerika'nın klasik silahlarla saldırmasına gerek yok ki. Bu yaptırımlarla kaç tane Boğaz Köprüsü, rafineri ve fabrika yok oldu sayılır. Aynı dönemde Amerika'nın Çin'e yaptırımları sonucu ticaret savaşı adı konan ama aslında yaptırım savaşı denebilecek bir savaş türü duyuldu. Amerika, Çin'e, Rusya'ya, İran'a, hatta ikinci Kuzey Akımı projesi sebebiyle Almanya firmalarına bile yaptırım uyguluyordu. Türkiye'nin payına da KAATSA kapsamındaki yaptırımlarla ortağı olduğu F otuz beş uçakları projesinden çıkartılmak düştü. Amerika ile Çin arasında Uzak Doğu'da adı konmadık bir savaş var. Her iki ülkede askeri güçleriyle birbirlerini dirsek mesafesinde izliyorlar. Herhangi bir kıvılcımla adeta birbirlerine düşmanca saldıracaklar. Üstelik bu savaş sadece karada, denizde ve havada değil, uzayda da gerçekleşecek gibi. Buysa oldukça maliyetli ve hiç de akıllıca değil. Son yıllarda Çin'in önemli bir ekonomik güç haline gelmesi, Amerika'nın Çin ve diğer gelişen potansiyel küresel güçler karşısında göreceli olarak gücünden kaybetmeye başlamasıyla yeni ittifaklar kurulmaya başlandı. Amerika'nın bir taraftan Çin'i, diğer taraftan Rusya'yı çevreleme politikaları devam ederken dünya da gerilmeye başladı. İşte bu gerilim sonucunda üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı sorusu sıkça gündeme geldi. Soğuk Savaş sona erdikten sonra da dünya çatışmalardan uzak kalmadı. Özellikle Türkiye'nin yakın coğrafyasında ve ilgi alanlarında neredeyse kesintisiz çatışmalar yaşandı. Bazılarına vesayet savaşları dendi. Hatta bu çatışmalara başta Amerika'nın uyguladığı veya müttefiklerine de uygulattığı yaptırım savaşları da eklendi. Amerika'nın Çin'le ilişkilerinde ticaret savaşları da literatüre girdi. Ama bunların hiçbiri her iki dünya savaşında yaşanan çok sayıda güçlü ülkenin birbirleriyle kıyasıya giriştiği topyekûn savaşlar gibi değildir. Şayet Üçüncü Dünya Savaşı çıkacaksa adı Kıyamet Savaşı olacaktır. Çünkü eninde sonunda bu büyük güçlerden birinin nükleer silah kullanması diğerini de harekete geçirir, bu da kıyametin kopması demek olur. Dilerim kimse böyle bir deliliğe kalkışmaz.